Merhabalar, benim adım Cevlan Şirmehmet. Şu anda Çin'in İstanbul'daki başkonsolosluğunun önündeyim. Kamp mağdur yakınları ile birlikte Çin'deki Nazi toplama kamplarda tutsak edilmiş sevdiklerimize, aile yakınlarımıza durumunu öğrenmek ve onların derhal serbest bırakılması için tuttuğumuz nöbetin sekizinci günündeyiz. Ben Çin'in karanlık zindanlarında tutsak edilmiş sadece beni ve okuduğum okulu görmek amacıyla Türkiye'ye geldiğinden dolayı karanlık zindanlarından tutsak edilmiş annemi durumunu öğrenmek ve annemi derhal serbest bırakılması, ailemle normal iletişime geçebilmem için ben buradayım. Tüm dünyadaki tüm duyarlı insanlardan bize destek vermesini talep ediyorum. Ailemizle normal insanlar gibi yaşayabilmemiz için annemize, babamıza iyi bir evlat, iyi bir evlatlık yapabilmemiz için, kardeşlerimize iyi bir abilik yapabilmemiz için bize de- destek vermesini talep ediyorum. Bizim yanımızda olun lütfen.